Merhaba şiir severler. Ben Erciş çocuğu. Sene iki bin on üç. Bu şiirimi vefasız sevdiğime yazdım. Dinlesin ve durmadan kahrolsun. Dün akşam kapına kadar geldim. Pencerenin sessizliğine takıldı gözlerim. Ziline doğru uzandı ellerim. Beni istemedin, aklıma geldi, vazgeçtim. Kafam önümde dalgın dalgın yürürken, gözümde hayalin, içimde sen düşünürken, bir an durdum, geri dönsem mi acaba derken, beni ağlatışın aklıma geldi, vazgeçtim. Eve geldim, bir sigara yaktım. Resimlerini çekmeceden çıkarttım. Tam karar vermiştim, telefona uzandım. Beni yıkan, beni kahreden ihanetin aklıma geldi, vazgeçtim. Kim bilir, daha görmeyecektim seni. Sen de hayatından çabuk çıkardın beni. Sonra ölmek istedim. Attım elimi tetiğe. Senin buna değmeyeceğin aklıma geldi. Vazgeçtim.